Merhaba arkadaşlar, Oyun Asit'ten herkese merhabalar. Evet, oyun çöküş yaşıyor. Bugün özel bir olarak yanıma Oğuzhan'ı getirdim yalnız.
Merhaba arkadaşlar.
Oğuz yalnız şöyle yazmış ya. Böyle yazmış. <laughs> Böyle yazacağına. <laughs> Oğuzhan şu anda yanımda. Skype'den, Face'ten falan değil, yanımda canlı canlı. Bir saniye. Benim şimdi şunları canı azıcıktı. Burada daha fazla şey vardı diyorsunuz. Niye? Lan bir dur yerinde. Şimdi arkadaşlar ben 1.7.9 sürümünde şey oynuyorum. Neydi lan onlar? Ha, son oyuncu. Lan son oyuncuda oynuyorum. O sürüme de girince yanlışlıkla bu şeye girmişim işte. <laughs> Bu saveye, dünyaya, world'e girmişim her neyse. Onlar her şey sıfırlanmış işte. Bayağıdır video gelmiyor, onun için uğraştım. Bunları da game mode'dan aldım. Sonra bana çene yapmayın. Arkamdan konuşmayın.
O canavar gibi çene yapıyor.
Game mode'dan falan filan demeyin, neyse. Bugünün özel konuğu Oğuzhan. Yani her gün olacak da.
Merhaba.
<laughs> Oğuzhan'la birlikte şey oynayacağız.
Şey.
Neydi lan onun adı? Ha, Diversity. Lan ana öldü.
Psikopat.
<laughs> Gel hadi elleme. Şey açık. Ana geldi yalan her şeyim bana.
Ne lan?
Tamam nerede? Yok hiçbir şey. Nerede lan bunlar?
Ne lan?
Neyse her neyse eşyaları yok. TP at. Arkadaşlar hile şu anda kullanıyoruz çünkü hile derken mesela şu game mode değil. Şu.
Niye kullanıyorsun lan?
TP. Gel lan TP lan yanıma. Neredesin oğlum sen?
Dur gideyim mi? Gideyim mi dur. Dışarı çık gidiyorum şu an.
Neredesin ya?
Geliyorum dur o zaman bekle.
TP niye atmıyorsun?
Attım.
Hani neredesin sen?
Merhaba. Arkandayım. Koş.
Bir saniye.
Lan kapıyı niye kapattı suratına?
Bir saniye arkadaşlar, ben Oğuzhan'ı göremiyorum. Şunu halledip gelelim dedim ve durdum. Evet arkadaşlar başlattık ve zombi ile imtihanımız tamam. Allah'ın çürük et ye benim karnım. Eşyaların geldi mi Oğuzhan sana?
Merhaba.
Eşyaların geldi mi eşyalar? Her neyse nerede kaldıydık? Ha. İşte TP kullanıyoruz bir tek. Game mode kullanmıyoruz, asla kullanmayacağız da. Game mode yani zevk alınmıyordu zaten oyundan. 1.8 gördüğünüz üzere Oğuzhan kız. Benim yüklenmedi. Ha şey demeyi unuttum bu arada.
Bunun kafa tahta.
<laughs> Daha benim kafa yüklenmedi. Texture Pack kullanıyorum. İsmini aşağıda vereceğim <laughs> videonun altında.
Ne oldu işte?
Şunu.
Yuh zombileri ziyaretçi getiriyor.
Evet geldim. Yanlışlıkla F11'e bastım. F11'e basınca da şey olunca falan filan lan ne yaptı?
Sana ziyaretçi getirdim. Ziyaretçi.
F11'e basınca da tam ekrandan çıktı ve böyle bir olayla karşılaştık işte, ben şey yaptım. Ben Bandicam kullanıyorum.
Misafir getirdik ya.
Lan bir sus ya.
Niye dövüyor?
İsraf getirdim.
Şş, beni koru lan, ben şu şeyi kasmasını engelleyeyim de. Göz mesafesi. Grafikler hızlı kapalı.
Hadi yattı zıbar lan.
Dur lan. Oha. Küçük. Otomatik iyi. Bulutlar kapalı. Tam ekrana çıkmıyor. Parlaklık tamam. Parçacıklar azaltılmış. En az yapayım ya. V, S, C falan filan.
Hey, Enderman.
Kapat. Tamam. Şu anda niye böyle ha şey. YouTube'a video yüklüyorum onun için. İşte. Enderman nerede lan?
Gitti. Hadi hadi.
Hasiktir.
Küfür yok, küfür yok. Sen kaç. Hii.
Gel lan amına.
Küfür yok diyor.
Tövbe.
Anam tepede.
Neyse videolarda küfür yok. Lan! <laughs> TP at. Videolarda küfür etmeyeceğim. Ara sıra ağzından kaçabilir. Aa lan martı kaç. Lan bir tane daha geldi anasını sikeyim. Aa, pardon gene arkadaşlar. Lan bir tane daha geldi ya. Niye çıkıyorsun ya sen?
Geldim geldim.
Çıktı. Oyun, lan şu eşyalarından. Oyundan ayrıldı. Tövbe yarabbim. Küfür yok. Allah lan bir canım var. Aman tanrım dedim.
Anamı öpüyorum.
<laughs>
Lan benim üst şeyimi ver.
Lan!
Etimi ver.
Lan! Lan mal bir canım kaldı. Ne?
Etimi ver.
Al iki tane.
İyi.
Evet, Diversity başlayacağız. Ne zaman başlayacağız? Bilmiyorum vallahi. <laughs> Hadi gel lan maden yapak. Mal gibi boş boş geziniyor mu?
Ha ben hayvan arayacağım.
Anam lan benim demir kazmam nerede? Neyse yaparız. Hadi gel.
Ben de.
At. Lan gel maden yapacağız.
Geldim. Al.
Heh, aferin. Tamam hadi gel maden yapak.
Dur.
Sen ne yapıyorsan yap. Ben maden yapıyorum. Ama işim bitince çabuk gel. Heh, kapandı. Şuraları kazacağım ya. Daha hızlı inerim. Yok kafam tak tuk vuruyor. Sekiliyor. Ay Enderman sesi geliyor. This is Enderman. Arkadaşlar bir dahaki videomu da Oğuzhan'la çekmemi istiyorsanız eğer yorumlarda belirtin. Ve de bir dahaki videoyu atmak için kaç like? 5 like istedim ben birinci videoda. Birinci videoda hadi neyse dedim. Ve ikinci videoyu, üçüncü videoyu attım. Bu dördüncü video sanırsam. İşte bunda kesin 5 like istiyorum. Yoksa seriye devam etmeyeceğim.
Yemek.
Evet, Oğuzhan kafayı yedi gene. Oğuzhan da yakında bana biraz abone gelsin. 100 abone falan olsun.
Hii! Kim vurdu bana?
Oğuzhan da kanal açacağız. Değil mi?
İnşallah.
Heh.
Sesim çok kötü şuradan.
Acayip lag var yalnız ha.
Aynen. Bak. Giriyorum oraya. Ondan sonra bir daha giriyorum. Hayır abi.
Ben
İşim bitti. Ben geldim.
çok pis lag var ha. Aha. Lan kaçıl demir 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 kaçıl.
27. katmandayım.
15'e inek. Gerçi daha hiçbir şeyimiz yok ya. 15'te ne yapacağız?
Benim demirim var. Demirden ben kazarım.
Tamam olsan sen prosun. Minecraft'ta proluk başa bela. Aslında ben daha proyum da. Çaktım. Ve kala ve Berk. Evet. Bunu bilmeyenler arkadaşımız için. Arkadaşlarımız konuşamadım. İçinde öğrettim. Neyi öğrettim? Hiçbir şey.
Sıçmayı işemeyi.
Şunu öğrettim abi. Kömür. Şu anda yok box serisine de başlayabilirim isterseniz. Hex anlansın.
Yok bak ne.
Hexit.
Boş ver tamam. Ha tamam.
Hexit. Ne diyecektim ben? Hexit, ha, Tekkit, Tekkit Lite, Tekkit Classic. İşte öyle. <laughs> Aklıma gelmedi. Ha, Hack Mine. Sen ne yapıyorsun olsan TP atsana lan.
Ben madem. Gelmez.
Evet. Şu anda bir dahaki videoyu da hemen atabiliriz bunun üstüne.
Bir de Hunger Games çekelim.
Ha, Hunger Games, Mini Games, Hunger Games, Saklambaç, Rush.
Saklambaç.
Rush gerçi olsam bilmiyorum çaktırmayın. İşte saklambaç. Saklambaç.
Mal değilim Alperen duydum.
Saklambaç. Estağfurullah olsun. Lan ne diyecektim ya of. Saklambaç. Sky World.
Tamam. Bu altın mı demir mi? Lan bu şeydir hiç belli değil ha.
Ne kahverengi gibi mi?
Ha.
O demir.
Hayır hem kahverengi hem sarı.
Boş ver ya. Al işte neyse görürüz. Gidiyorum ben vallahi. Allah bana.
Bu ne? Tabii.
Ne bileyim vak diye bir ses geldi. Ha bak gene geliyor.
Hem öyle ses bende de hep geliyordu ya.
Ha bak zombi sesi değişmiş lan texture pack. Ha. Uf osuruyor lan mübarek.
Ha, Solar Survival çekeceğiz.
İnşallah.
Daha da aklıma gelmiyor. Ama hepsini çabucak.
Bundan sonra Hunger Games çekebiliriz hemen.
Ha, bundan sonra hemen.
Hemen anında.
Şak diye.
Şak diye.
Ama arkadaşlar YouTube'a bildiğiniz üzere bilen arkadaşlarımız için video yükleme. Ananı. <laughs> Video yüklemesi uzun sürdüğü için biraz uzun sürebilir. Ama demek ki uzun
Yani bekletip ikisini birden atacağız.
yok yok. Mesela ben şimdi bunu çekeceğim, atacağım. Atarken şey oynayacağım. Hunger Games. Ondan sonra bunu atınca Hunger Games'ı atarken bunun 5. ya üf, karışık işte ya.
Yani biraz kasma olabilir.
Heh, aynen.
Ya şu sakız ağzımda hep. Sabahtan beri çiğniyorum.
Bir saattir ben çiğne çiğne yoruldum.
Saat kaç?
Bugün saat 10'a kadar falan çekebiliriz video.
7.
Ama belki eve baskın olmazsa, o da baskınlar olmazsa, annem falan filan of.
Vallahi.
Sonra.
Ev sessizce ne güzel.
Lak güzel diye.
O diamond arıyorum. Diamond bir şey bulamadım lan. Demir bile bulamadım.
Diamond o kadar kolay mı? Bulunuyor. Sizin köyde öyle mi olsa?
Abi ona atınca kafam
Ville neydi lan o?
Villa.
Lan ne villası mal? Ya villager şey köylüler.
Ha ne olmuş o?
Onları kapıştırmak için, çiftleştirmek için kapılarla. Yani kapıştırmak için kapı lazım. Onu da ileride yapacağız.
Ben bilmiyorum ama neyse. Ben de Alperen'e baka baka öğrenirim artık.
Minecraft'ta biz kaç sürümden belli oynuyoruz? Ben 1.4.7'den belli oynuyorum. Oğuzhan 1.5.2'den belli falan oynuyor.
1.8'e kadar o neydi?
Ha, ne? Kömür mü?
Köy mü? Yalan söyleme.
<laughs> Allah'ım. Oğuzhan şimdi Space Engineers'ı bilmiyor.
Hii! Lan ben diamond sandım ya.
Bir saniye sus. Space Engineers'ı bilmiyor Oğuzhan. Oyun, uzay mühendisleri, uzay üstüne kurulmuş bir oyun. Onu ben Oğuzhan'ı gösterip Oğuzhan hafta sonu gelebilir. Hafta sonu çekebiliriz. Oğuzhan'a öğretirim ben. Of, konuşamıyorum ya. Susuzluktan ölüyorum ya.
Hii! Gitti. Taş kazma kaldı elime.
Ya uf, madende en sıkıcı bölüm ya. Arkadaşlar bir de videoda belirtin onu. Madenleri videoda çekeyim mi? Video dışında mı yapayım? Onu belirtin. Ben sizin yani buradan anlayamıyorum demek istediğinizi. Bir de benimle video çekmek isteyen olursa Skype adresini versin. Benden
Ben en fazla Burak abiyle çekmeyi istiyorum.
Sen neredesin lan?
Tep at görürsün. <laughs> Evet geldim. Ben bunun full sürümünü yüklemedim. Lan çık oyundan. Mal Bandicam'ın 10 dakika geçti ve falan filan cart curt diyor. İşte onu hallettim geldim.
19. katmana ne arıyorsun lan?
Bir dahaki videoda ne bileyim ya ben ne yapıyorum. Bir dahaki videoda full sürümünü yükleyeceğim. Ya da satın alacağım Bandicam'ı. Satın alacağım derken firmasını almayacağım.
Hii, satın alacak psikopat.
Lan bende şey bitti maşale. Bir tane kaldı son.
Bende var bir 64'lük var bir de 23'lük.
Bistek. Bu arada arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. 64 ile mesela bende hiç yok. Ha, var kömür. Buna bir stack deniyor 64 ile. Pardon.
Lan pardon.
Ben de <laughs> Lan çekil oğlum, sen oradan kaz, ben buradan kaz.
Kazdım bitti.
Hani 12. katmana gelmişiz ya oğlum biz. Tövbe.
Tamam işte daha güzel.
Tam sen o katmanları ara ve demir kazman biter. Demir kazma iflas.
Benim var.
Kaç dakika olmuştur video başlayalı diyorsun. 13 dakika falan olmuştur. 2 dakika daha çekelim ve video bitsin. Tamam.
O ne?
Kömür oğlum. Oğuzhan da sanıyor ki Oğuzhan'dan gizli diamond buldum Oğuzhan. <laughs> Allah.
Ana!
Anam.
Neredesin lan sen?
Neyse boş. TP at görürsün. Ben eve doğru gidiyorum. Eve gideceğim. Demir kazma yapacağım. Cart curt videoyu bitireceğim. Hemen arkasına bu 5. Lan. Uf, 5. bölümün videosunu da çekebiliriz. Ya
Korktum.
da neydi lan o?
Aa ben niye burada düştüm?
Unuttum ya lan.
Hı.
Ya da Hunger Games. Açlık oyunları.
Açlık.
Acıkıyorsun, acıkıyorsun oyun oluyor ya.
Acıkıyoruz öyle.
Ha.
Ben acıktım lan.
Acıkınca kafan dıt gider. İsim vermek istemedim. Reklam yapmış olurum. Uf.
Acıkınca kafam.
Şarkı söyleyesim var ama söyleyemiyorum. Sonra telif hakkı yer. Of video gider. Of. Alsana. Şu olsam
Aa ben buldum.
burada bir şey yok oğlum. Ben buraya gelmiştim daha önceden. Kapattım. Boşa mı kapattım ben?
Ha.
Ama, affedersin ama.
Ben geleyim.
Dıt mıyım ben? Oraları bipleyip geçtik. Lan Oğuzhan!
Ben eve gidiyorum oğlum.
Lan yaratıcı. Game mode 0 Oğuz Oğuzhan. Al.
Hey!
Ya işte böyle çakılırsın.
Oh, iyi oldu.
Vuruldum.
Ev nerede ya bu arada?
Gel TP'le yanıma.
Evde misin sen?
Sakın ha TP'leme.
Niye?
Sakın ha dur. Sana TP'le dedim de TP'le.
Evet, hile kullanacağız dedim.
Lan oğlum seni var ya.
TP kullanacağız dedim. Bir de şu anlık kullanabiliriz. Bir şey almayacağız şeyden.
Siz de görüyorsunuz hatta koruyorsunuz.
Aynen. Game Mode 1'den eve gideceğiz gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle bir yol açacağız. Eğer bunu yapmamı istemiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz falan filan. Şu eve gideyim. Anam iki tane enderman. Ananı sikeyim iki tane. Pardon. Gene küfür ettim.
Ve Alperen gel lan buraya gel. Niye küfür ediyorsun bakayım? Ana vuramadım.
Şimdi şöyle game mode 0 alayım. Ananı sikeyim, kim vurdu lan beni?
Acıkınca kafamda neyse gider.
Şöyle hop. Ya benim ünvanım siker atar ters yatar.
Uş.
Ya ananı sikeyim.
Hi.
Kim vurdu? Neyse arkadaşlar. Like falan oluştu zaten. Oğuzhan da gözükmüyor falan filan derken şöyle bir videoyu sonlandırayım. Bir de screenshot alayım ya. Videoyu sonlandırdım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Biz sizin için o kadar video çekiyoruz. Bir aboneyi fazla görmeyin. Ve de like'ı. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
F5.